Bir adam vardı. Her gün camiye gidiyordu. 5 vakit namaz kılıyordu. Tesbih çekiyordu, dualar ediyordu. Ama bir tek arzusu vardı, canını yakıyordu. Hazreti Hızır'ı görmek istiyordu. Yıllarca bekledi ama göremedi. Ya Rabbi diyordu. Bir kere, bir kere görsem yüzünü, bir kere konuşsam onunla. Yıllarca dua etti. Caminin köşesinde otururdu. Her yüze bakardı. Acaba o mu? Acaba bu mu? Ama hep boşa çıktı. Hiç göremedi. Ta ki öldü. Kabrine girdi. Melekler ona sordu. Sen Hazreti Hızır'ı görmeyi çok istedin değil mi? Adam evet dedi. Ama hiç göremedim. Melekler güldü. Gördün dediler. 3 kere gördün. Adam şaşırdı. Nasıl yani, ben görmedim ki? Melekler dedi ki, gördün ama fark etmedin. İşte bugün size o 3 işareti anlatacağım. Hazreti Hızır yanınızdaydı ama siz fark etmediniz. Belki o yaşlı dilenci, belki o gariban, kim bilir, belki Hazreti Hızır'dı da siz tanımadınız. Hazır mısınız? Çünkü bu hikayenin sonunda keşke fark etseydim diyeceksiniz. Başlıyoruz. Birinci işaret. En sıradan kılıkta gelir. Bir gün adam camiden çıkıyordu. Namazını kılmıştı, duasını etmişti. Tam kapıdan çıkacaktı ki bir dilenci gördü. Yaşlı, beyaz sakallı, yırtık pırtık elbiseli. Eli uzanmış. Evladım dedi dilenci, Allah rızası için bir yardım. Adam baktı ona. İğrendi. Yine mi sen dedi. Her gün buradasın, git çalış, iş bul. Benden para bekleme. Dilenci sessizce baktı. Gözlerinde bir ışık vardı. Ama adam görmedi. Evladım dedi dilenci. Sana bir şey söyleyeyim mi? Adam sinirle cevap verdi, hayır istemiyorum. Git başımdan, geç yolumdan, beni rahatsız etme.
Dilenci bir şey demedi. Sadece elini indirdi. Gitti, kayboldu. Adam eve döndü. Akşam oldu. Bir rüya gördü. Rüyasında Hazreti Hızır vardı. Nurlu bir yüz, yeşil bir hırka. Ona bakıyordu. Sonra konuştu. "Evladım," dedi, "sen beni her gün arıyorsun. Ben bugün yanındaydım. Ama sen beni kovdun." Adam uyandı. Terler içindeydi. Kalbi çarpıyordu. "Ya Rabbi," dedi. O dilenci miydi? Sabah oldu. Koştu camiye. Dilenciyi aradı. Ama yoktu. Bir daha hiç görünmedi. Adam ağladı. "Keşke anlasaydım," dedi. "Keşke bir lokma ekmek verseydim. Keşke bir yudum su verseydim." Ama geç kalmıştı. Sevgili kardeşlerim, bu sadece bir hikaye değil, belki sizin de başınıza geldi. Belki dün bir dilenci geldi kapınıza. Belki bir yaşlı nene yardım istedi. Belki bir gariban su istedi. Sen ne yaptın? Kovdun mu? Hor gördün mü? Yoksa yardım ettin mi? Allah aşkına bir şey verdin mi? İşte birinci işaret bu. Hazreti Hızır sana gelir ama sen tanımazsın. Çünkü o zengin elbiselerle gelmez. Gösterişli arabayla gelmez. Sıradan bir insan kılığında gelir. Hatta bazen en hor gördüğün kişi kılığında gelir. İmtihan için, seni denemek için. Peygamber Efendimiz buyurmuş, sizin içinizde 7 kişi var. Allah onların hatırına sizi rızıklandırır. Kim onlar? Belki şu köşedeki dilenci, belki şu yaşlı dede, belki senin hor gördüğün o insan. O yüzden dikkat et. Her gördüğünü küçümseme. Her fakirde Allah'ın bir hikmeti var. Belki Allah seni imtihan ediyor. Belki Hazreti Hızır seni test ediyor. Hiç düşündünüz mü? Belki o kapınızı çalan fakir, belki Allah'ın imtihanıydı. İkinci işaret, hayalin gerçeği örter.
Hikaye devam ediyor. Adamın bir komşusu vardı. Yaşlı bir amca. Her gün gelirdi. Kapıyı çalardı. Oturup sohbet etmek isterdi. Ama adam hep meşguldü. İşi vardı, gücü vardı. Vakti yoktu. Amca diyordu ki, "Evladım biraz otur benimle. Sana bir şeyler anlatayım. Geçmişten hikayeler var." Ama adam dinlemezdi. Amca özür dilerim diyordu, çok işim var. Başka zaman olur. Günler geçti, aylar geçti. Amca yine geldi. Yine kapıyı çaldı. Bu sefer elinde bir kitap vardı. Eski, yıpranmış bir kitap. "Evladım" dedi, "bu kitabı sana vermek istiyorum. İçinde çok değerli ilimler var. Benim artık gözüm görmüyor." Adam aldı kitabı. Teşekkür etti. Ama açmadı bile. Bir kenara attı. Aradan bir hafta geçti. Amcanın cenaze namazına gitti. Öldüğünü öğrendi. Çok üzüldü. "Keşke daha çok konuşsaydık" dedi. "Keşke sohbetine otursaydım." O gece yine rüya gördü. Hazreti Hızır yine karşısındaydı. "Evladım" dedi. "Ben sana ilim öğretmek istedim. Ama sen vakit ayırmadın. Ben o yaşlı amcaydım, senin komşun. Her gün geldim. Ama sen hep meşguldün." Adam uyandı. Koştu kitabı aldı, açtı sayfaları. İçinde dini ilimler vardı. Tasavvuf sırları vardı. Dualar vardı, zikirler vardı. Her sayfa bir hazineydi. Ama artık kimse yoktu öğretecek. Amca gitmişti. Adam ağladı. Keşke bir gün otursaydım yanında. Keşke sorular sorsaydım. Ama geç kalmıştı. Sevgili kardeşlerim, siz de böyle yapıyor musunuz? Yaşlılara vakit ayırıyor musunuz? Dedeniz kapınıza geldiğinde oturuyor musunuz? Size hikaye anlatmak istediğinde dinliyor musunuz? Yoksa hep telaşlı mısınız? İşim var, gücüm var, sonra sonra. Bilin ki o yaşlılar emanet. Allah onları size gönderdi.
Belki onların duası sizi kurtaracak. Belki onların ilmi size ışık tutacak. Belki onların tecrübesi sizi doğru yola götürecek. Ama sen vakit ayırmazsan kaybolur gider. Ölüm gelir alır. Sen de pişman kalırsın. İşte ikinci işaret bu. Hazreti Hızır sana ilim öğretmek ister. Ama sen zaman ayırmazsın. O yaşlı amca kılığında gelir. O bilge nine kılığında gelir. Sana hikmetler anlatmak ister. Ama sen işinle, telefonunla, dünya sevdasıyla meşgulsün. Fırsat kaçar elden. Peygamber Efendimiz buyurdu: İlim öğrenin, genç ihtiyar ayırt etmeden. Çünkü bilmezsin hangi ağızdan hikmet dökülür. Belki o yaşlı amcanın dilinden Allah konuşuyor. Belki o garibin gönlünden nurlar saçılıyor. Ama sen fark etmezsin. Çünkü gözün dünyada, kulağın gürültüde, kalbin gaflette. Uyan kardeşim. Etrafındaki yaşlılara değer ver. Onlara zaman ayır. Sohbetlerine otur. Belki onlardan biri Hazreti Hızır değildir. Ama onların duası, onların tecrübesi, onların nasihatı sana Hazreti Hızır gibi yetişebilir. Bugün git, yaşlılarınla otur, yarın geç olabilir. Üçüncü işaret: beklediğin şekilde gelmez. Adam hala Hazreti Hızır'ı arıyordu. Ama bu sefer farklı bir yöntem denedi. Camide bir köşeye oturdu. Gözlerini kapadı. Hayalinde bir Hazreti Hızır canlandırdı. Uzun boylu olmalı diye düşündü. Yeşil hırkası olmalı. Yüzü nurlu olmalı. Beyaz sakallı olmalı. Elinde bir asa olmalı. Gözlerinde ilahi bir ışık olmalı. İşte böyle biri gelirse o zaman tanırım diye düşündü. O zaman bileceğim ki bu Hazreti Hızır. Günler geçti. Adam hep bekledi. Gelen herkese baktı. Ama kimse hayalindeki gibi değildi. Hep sıradan insanlardı.
Bir gün camiye genç bir adam girdi. Sade giyimliydi. Sakalsızdı. Spor ayakkabılıydı. Yanına geldi oturdu. Selam verdi. "Esselamu aleyküm" dedi. "Bir şey sorabilir miyim?" Adam baktı. "Bu kim?" dedi içinden. Gençmiş. İlim mi olur bundan? "Evet" dedi soğuk bir şekilde. "Ne istiyorsun?" Genç gülümsedi. "Sana bir hikaye anlatmak istiyorum" dedi. "İzin verir misin?" Adam canı sıkkın. "Peki" dedi. Genç anlatmaya başladı. Eski zamanlardan bir hikaye. Tasavvuftan, Allah'ın kudretinden. Adam dinledi. Her kelime yüreğine işliyordu. Her cümle ruha hitap ediyordu. Ama yine de içinde bir şüphe vardı. Bu genç kim? Hazreti Hızır bu kadar genç olamaz ki. Hikaye bitti. Genç ayağa kalktı. "Allah'a emanet olun" dedi. Çıktı gitti. O gece yine aynı rüyayı gördü. Hazreti Hızır karşısında duruyordu. "Evladım" dedi. "Sen beni arıyorsun ama yanlış yerde arıyorsun. Hayalinde bir şekil yarattın. Ama ben o şekilde gelmem. Ben dilediğim kılıkta gelirim. Yaşlı da olurum, genç de. Zengin de olurum, fakir de. Güzel yüzlü de olurum, çirkin de. Sen beni hayalinle sınırladın. Ama Allah'ın kudretini hiçbir hayal sınırlayamaz. Bugün sana geldim. Genç bir adam kılığında. Ama sen tanımadın. Çünkü hayalindeki gibi değildim." Adam uyandı. Başını yastığa vurdu. Ağladı. "Ya Rabbi" dedi. "Ben ne aptallık yaptım." Koştu camiye. Genç adamı aradı. Ama bulamadı. Bir daha hiç görünmedi. Sevgili kardeşlerim, işte en büyük hata bu. Biz Allah'ın işlerine kendimiz şekil vermeye çalışırız. Hazreti Hızır böyle gelir diye hayal kurarız. Mucize böyle olur diye bekleriz. Ferahlık şöyle gelir diye düşünürüz. Ama Allah'ın planı bizim hayallerimize uymaz. Kaç kez oldu? Senin beklediğin gibi gelmedi ama Allah yine yardım etti. Farklı bir yoldan.
O dilediği şekilde gelir. Dilediği kılıkta tezahür eder. Beklemediğin yerden yetişir. Bir vakitte yaşlı bir dilenci kılığında gelir. Bir vakitte genç bir talebe kılığında. Bir vakitte komşun kılığında. Bir vakitte yol gösteren bir yabancı kılığında. Ama sen tanımazsın. Çünkü kafanda bir kalıp var. Allah'ın rahmetini o kalıba sığdırmaya çalışıyorsun. Peygamber Efendimiz buyurdu: Hazreti Hızır'ı görmek isteyen önce kalbini temizlesin. Gözüyle değil, kalbiyle görsün. Çünkü göz zahiri görür. Ama kalp batını görür. Göz şekle bakar. Ama kalp özü görür. Sen Hazreti Hızır'ın yeşil hırkasını arıyorsun. Ama onun nurunu göremiyorsun. Sen uzun sakalını arıyorsun. Ama hikmetli sözlerini duymuyorsun. Sen mucizesini bekliyorsun. Ama Allah'ın sana gönderdiği imtihanı görmüyorsun. İşte üçüncü işaret bu. Hazreti Hızır dilediği kılıkta gelir. Ama sen hayalindeki şekli beklersin. Gözünü aç, kalbini aç. Ön yargılarını bırak. Hayallerini bir kenara at. Her insanda bir hayır ara. Her sözde bir hikmet ara. Her olayda Allah'ın bir işareti var. Belki bugün sana biri bir şey söyledi. Kulak vermedin. Belki Allah'ın mesajıydı. Belki bugün biri yardım istedi. Reddettin. Belki Hazreti Hızır'dı. Belki bugün bir hikaye duydun. Önemsemedin. Belki senin için söylenmişti. Uyan kardeşim. Etrafına dikkatli bak. Her anın bir hikmeti var. Her karşılaşmanın bir sebebi var. Adam artık anlamıştı. Hazreti Hızır'ı dışarıda aramamalıydı. İçinde aramalıydı. Hazreti Hızır bir kişi değil, bir sırdı. Allah'ın yardımının işaretiydi. Rahmetinin tezahürüydü. O her yerde olabilirdi. Dilencide, komşuda, gençte, yaşlıda. Hatta senin kendi vicdanında. Adam artık farklı yaşamaya başladı. Her insana saygı gösterdi. Her dilenene yardım etti. Her yaşlıya zaman ayırdı. Her gence kulak verdi. Ön yargılarını bıraktı.
Ve bir gün fark etti ki artık Hazreti Hızır'ı aramıyordu. Çünkü Hazreti Hızır zaten hep yanındaydı. Her yardım ettiğinde yanındaydı. Her iyilik yaptığında yanındaydı. Her dua ettiğinde yanındaydı. Hazreti Hızır bir şahıs olarak gelmeyebilirdi. Ama Allah'ın yardımı mutlaka geliyordu. Beklenmedik yerden, beklenmedik şekilde. İşte o zaman adam anladı. Aradığı şey aslında hep oradaydı. Sadece gözlerini açması gerekiyordu. Sevgili kardeşlerim, bu hikaye hepimizin hikayesi. Biz de Hazreti Hızır'ı arıyoruz. Mucize bekliyoruz. Ama Allah'ın yardımı zaten geliyor. Sadece fark etmiyoruz. Çünkü beklediğimiz şekilde gelmiyor. Bugünden sonra şunu bilin. Her karşılaştığınız insan bir imtihan, bir fırsat, bir işaret. Belki o dilenci Hazreti Hızır değildir. Ama ona yardım etmek sizi Hazreti Hızır'a ulaştırır. Belki o yaşlı amca Hazreti Hızır değildir. Ama onun sohbeti sizi aydınlatır. Belki o genç Hazreti Hızır değildir. Ama onun sözleri size ders olur. Gelin hep birlikte dua edelim. Ya Rabbi, gözlerimizi aç, kalplerimizi aç. Senin işaretlerini görelim. Senin yardımını fark edelim. Etrafımızdaki insanlarda senin rahmetini görelim. Bizi gafletten uyandır. Bizi ön yargılardan kurtar. Her insanda bir hayır görelim. Bize Hazreti Hızır'ı nasip et. Ya onun şahsında ya da onun gibi yardımcılar gönder. Amin. Siz de amin deyin kardeşlerim. Hep birlikte amin. Hep birlikte ettiğimiz dualar kabul olsun diye abone olun. Belki sizin duanız da bizim duamıza karışır. Allah hepsini kabul eder inşallah. Eğer bu hikayeden ders aldıysanız, yorumlara elhamdülillah yazın. Sizin de benzer bir hikayeniz varsa paylaşın. Belki siz de sonradan fark ettiniz, ah keşke o zaman anlasaydım diye.
Yazın, bizimle paylaşın. Ve bu videoyu sevdiklerinizle paylaşın. Belki onların da gözü açılır. Belki onlar da fark eder Hazreti Hızır'ın işaretlerini. Hepinizin duaları kabul olsun. Bu güzel sohbete birlikte şahit olduk. Hep birlikte dua ettik. Allah hepsini kabul etsin inşallah. Belki birlikte ettiğimiz dualar melekleri harekete geçirir. Belki Allah katında makbul olur. Yarın yine buradayız. Yeni bir manevi hikaye ile inşallah. Allah'a emanet olun. Allah hepinizden razı olsun. Selametle kalın.